Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Baldi oynayacağız. Tabii de Baldi'den kaçacağız. Ama sonra nasıl tamam? Eksi
Favorite subject, math.
yedi, eksi yedi, yedi artı iki dokuz.
That's I can't
beş artı sekiz on üç.
incredible. You're doing fantastic.
Tamam, kameraya gelelim.
You did great.
Ya hadi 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 çık. Aa, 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 birazdan kaçarsan seni göreceğiz kardeş. dokuz eksi iki yedi.
Problem one. Nine. My good one.
sekiz artı üç on bir.
You're doing fantastic.
Eee, salla geç. Evet. Biraz sinirlendi, farkındayım. Kaç. Run. Run. Nereden çıkacağım? Kaç. Atıl kurt. Gebereceğiz. Aa, süpürge var. Ya hayır ya. Hani tamamlayınca oluyordu. Salla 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 geç. Sallayınca da bir şey olmuyor diye biliyorum ben. Hadi hadi hadi. Oh, tamam. Kestim. Ya. Niye yapıyorsun? Niye yapıyorsun? Niye yapıyorsun? Öldüm. Neden? Ee. Neyse devam edelim arkadaşlar, boş verin. <sighs> Arkadaşlar devam ediyoruz.
Oh, hi.
Öldük biliyorsunuz.
Welcome to my schoolhouse.
Neyse.
Now it's time for everybody's favorite good one. Problem two. Zero. You're doing fantastic. You're doing fantastic.
Kolay. Pet mi lan bu? Pet. You jump think pet.
You did great.
You can think pet.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Bye. Bu ne işe hiçbir fikrim yok. O yüzden atacağım. Niye bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Kolaysa söyle. Tamam, kolaysa söyle.
Problem one.
Bir eksi bir.
One minus one. Good one.
Problem two. Great job.
Ne bileyim ben. Gülüşüm pasparlak. Dönüyorum hasarlak. Koş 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 koş. Götümü şişirecek. Çok yavaş. Allah Allah Allah. Salla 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 salla. Hemen salladım. Sus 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 pus sus pus. Gebereceğim.
No running in the halls. Fifty.
Ya siktir git ya.
Detention for you.
Koşmadım ya.
When will you learn?
Bok yedik. Ya sus lan orospu. Ya anam. Ben bir şey yapmadım. Start.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. Let's
Ben buna başlamak zorunda mıyım?
Welcome to my schoolhouse.
Ya sus lan.
Now it's time for everybody's favorite subject.
<gasps> Boka bastım.
Good one.
Ne diyor oğlum sen buraya ne?
Great job. You're doing fantastic.
Oha böyle yapıyorsun. <laughs> Allah
You did great. Come here to get your prize.
Aklıma geldi, ne yapayım?
A shiny quarter.
Evet, Çince konuşalım biz. Shiny ne demek? Hiçbir fikrim yok.
Problem one.
üç eksi iki bir altı eksi bir beş.
Three good one. Problem two.
Hey, hayır hayır C C C of.
Six minus. You're doing fantastic.
Ne? beş bir iki.
Problem three. Plus
Oğlum kendim bile söyleyemiyorum lan.
times.
Tamam tamam salla. üç beş dokuz yedi üç beş dokuz yedi. Bizim mat hocası <laughs> üç beş. Bas bas. Babaya bir sigara daha. Hop. Unit rush. Koş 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 koş. Ana bellek.
No running in the halls. Fifteen seconds.
Ya sen nereden çıktın amına kodumun ya.
Detention for you. When will you learn?
Hı, kaçamadım. Sen nereden çıktın sen? Hep buna yakalanıyorum ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Son kez oynuyor olabilirim.
That's me.
Olabilirim bak, parantez içinde.
Oh, hi.
Çok sinirlenirsem oynarım.
Welcome to my schoolhouse.
Kolaysa söyle. Kolay mı?
Now it's time.
Allah, salladım yanlışlıkla. Evet, yanlışlıkla salladım. Ben sanırım oğlum. Bunu salla, bunu salla. Doğru yapmayan bir şey. Kaç, boş ver. Bu oğlum kalemlik niye? Kale, kalemlik niye? Al parmağımı ye, al parmağımı ye. Ah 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 ah.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Ah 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 ah.
That's me. Oh, hi.
Ölünü ne yapıyor böyle oğlum, bu ne?
Welcome to my schoolhouse.
doksan dokuz numaralı odaya giriş yapıldı.
Now it's time for everybody.
Ding.
Great job.
Allah.
That's right. Problem two.
Yanlış oldu.
Great job.
Elim baga girmişti.
That's right. Problem three. Great job.
Kamerayı kapatıyorum yanlışlıkla ya.
That's right.
Oğlum bir dur dur, dakika bitecek.
You did great. Come here and get your prize.
Ne diyor buraya?
A shiny quarter.
Ne diyor oğlum bu, ben bunu göremem. Bunu topla.
Problem one.
Salladım gene yanlışlıkla. Hala sallıyorum. Lan anı.